Dakika bak. Niye o gün için Fenerbahçe'ye yıkılmaz tamam. Ne hadlen konuşuyor bunu mesela? Niye Fenerbahçe yıkılıyor? Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Kitabın ortasından konuşalım. Fenerbahçe mi karıştırdı ortalığı? Orada. Değil mi? Bak diyor ki o gün için Fenerbahçe yıkılmaz tamam. Velev ki Fenerbahçe karıştırıyor hocam bunların dediği gibi. Bunların attığı iftira gibi. Fenerbahçe ortalığı yangın yerine çeviriyor orada. Siz ne dirayetsizsiniz ki imza atıyorsunuz, aynı uçakla geri dönüyorsunuz? Ha? Niye o zaman diyemediniz? Niye Galatasaray Spor Kulübü Başkanı sen çıkıp da Fenerbahçe burada ortalığı karıştırıyor ama biz buradayız niye diyemediniz? Niye geri geldiniz? Aynı bildiriye niye imza attınız? Deliriyorum ya. Ya dün bunun karşılığında bu dediğimi ona soramadılar mı? Çete soruyorum. Yani bu sorunun karşılığında bu verdiği cevaba şu benim dediğimi buna hatırlatamadılar mı? Soramadılar mı? Soramadılarsa ben dördünün de kalıbına.